Meclis Başkanı Zorlu Töre, Türkiye Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebu Bekir Şahin'le gerçekleştirdiği görüşmeye işaret ederek Famagusta adlı dizinin Türkiye'deki erişiminin kısıtlanacağını ve gösterimine izin verilmeyeceği yönünde bilgi verdiğini söyledi. Yüksek Mahkeme Başkanı ve Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Bertan Özerdağ, gündemlerinde şu an en fazla uyuşturucu, ikamet izinsiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunma, şiddet ve kavga gibi suçlar olduğunu dile getirdi. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Tahir Gökçebel, Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu'nun artık eğitime vereceği bir şey olmadığını belirtti. Bakanın bir an önce istifa etmesi gerektiğini ifade eden Gökçebel, okulların tek kuruşluk bütçesi olmadığını dile getirdi. Gazimağusa'da Narkotik ve Kaçakçılığı Önleme Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirilen Sonbahar Operasyonu kapsamında iki kilogram uyuşturucu ele geçirildi, iki kişi tutuklandı. Meteoroloji Dairesi'nin tahminlerine göre yarından itibaren Cuma'ya kadar yer yer sağanak bekleniyor.